Merhaba, Atakum Rehberlik ve Araştırma Merkezi Odak Proje Ekibi olarak çocukların gelişim dönemlerini ve eğitim öğretim süreçlerini sağlıklı bir şekilde geçirmelerini sağlamak için yazılım programı geliştirmeyi hedefliyoruz. Bu uygulama öncelikle zorunlu eğitim çağındaki çocuklara ve onların ailelerine yönelik olacaktır. Uygulamada çocukların gelişim dönemleri ve eğitim öğretim süreçlerinde karşılaşabilecekleri olası problemler belirlenecek, bu problemlere yönelik çözüm önerilerine yer verilecektir. Öncelikle bireylerin problemlerini belirleyecek bir bağlantı olacak ve bu bağlantıda problemin çözümüne yönelik basamaklar yer alacaktır. Farklı türdeki problemler ile ileri düzeyde yardım gerektiren problemler için ise uzmana ya da ilgili kurumlara yönlendirme yapılacak şeklinde tasarlanmıştır. Böylece çocuklar her problem yaşadığında aileler yardım almak için hemen uzmana ya da kurumlara gitmek zorunda kalmadan uygulama üzerinden problemlerini değerlendirerek kendilerine uygun çözüm önerilerine ulaşabileceklerdir. Ayrıca ileri düzeydeki problemleri için ise doğru uzmana veya ilgili kurumlara yönlendirilebilecektir. Ebeveynlerin çocukları için sağlıklı bir şekilde farkındalıklarını arttırmaya yardımcı olacağını düşündüğümüz bu uygulamayı teknolojik bir ortamda hizmete sunmayı hedefliyoruz. Uygulamanın tamamı Türkçe olacaktır. Uygulamamız Milli Eğitim Bakanlığımızın Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Yönetmeliği kapsamında bireylerin problemlerini değerlendirip çözüm üreten seçenekler sunacak şekilde tasarlanmıştır.